Vlad and Niki.
Oh, tü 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 tü. Bu mu, bu mu? La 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 la. Merhaba. Merhaba çocuklar, hayvanların seslerini öğrenelim. Domuzcuk ne diyor? Mm-mm. İnek ne diyor? Mm-mm. <gasps> Hadi Alice'e tüm çiftlik hayvanlarını gösterelim. Hı hı. Emniyet kemerini bağla. Hazır mısın Chris? Evet.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had a cow, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Vardık. Keçi besleme bu taraftan.
I see.
Keçiler elma sever. Oo, çok aç mısın? Oh. <laughs> Koyunlar be der.
Okay. It's so pretty.
Bu bir tavşan. Hayır. Çok tatlı. Ah! Hayvanları besledikten sonra ellerinizi yıkayın. Aferin. Temiz. Beğendin mi? Oo. Balık. Tebrikler. Merhaba. Kuşları besleyelim.
Chris bak. Ah, çok tatlılar. Çok açlar. Aman tanrım. Ah, affedersin. Ah! Kuşları besledikten sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. Temiz. Tamam. Ah, bu bir dev ayı. Merhaba, merhaba, nasılsın? Anne, anne. Bir, iki, üç. Hadi trene binelim. Hmm, tamam. Hazırız. Evet, hazırız. Ah! Atlar ve eşekler. Hadi gidelim. Eşekleri gördün mü? Evet. Tamam. Bu bir eşek. Aa, aha. Çok şirinler. Bu bir inek. İnekler mö der. Bu bir at. Atlar dedi. Domuzcuk dedi ki. Ve inek dedi ki mö. Artık tüm hayvanları bulduk. Güle güle. Ha? Aa. Mandalina. Ha? Çiftliğe gitmeliyiz. Evet. Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hazır mısın Chris? Evet, hadi gidelim. Bundan hoşlanmadım. Ha? Peki.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had a cow, E I E I O.
Oo.
With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo.
Evet, onları bulduk.
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Hazırım. Ha? Başka bir arabaya ihtiyacımız var. Evet, görüyorum. Güzel bir çiftlik, vay canına. Çilek, onları bulalım. Bu dev bir çilek. Hmm. Ah, ah. Hap. Dev bir çilek buldum. <gasps> Muhteşem bir karpuz bak. Karpuz. Oh, domates. Güzel domates. Oh, mm, taze domates. Oh, ay çiçekleri. Chris, neredesin? Oh, Chris, bir havucum var. Havuç.
Yummy.
Süt. Süt. Oh, süt sorun değil. Oh, süt, sütü severim. Ah. Ah. Çok ağır.
Oh, çilek. Merhaba Chris, nasılsın? Ben çilek oldum. Merhaba, selam. Bunu sever misin? Vum vum vum. Çalışıyor mu Chris? Bip bip. Oh Chris bak, evet. Hoşça kalın.